Şimdi geldik kendine güven testimizin soru çözümüne. Yani yine iş güç enerjinin son artık iki tane daha videosu kaldı. Bu sondan bir önceki video. Burada da kendine güven testimizin çözümlerini yapacağız. Ve ondan sonra işlerimizi artık çöz bitirle tamamlayıp bu üniteyi de bitirmiş olacağız. Peki hala abone olmadıysan abone ol. Arkadaşlarına hemen bir mesaj at. Bak ben bu kanalı takip ediyorum diye. Onları da bizim aramıza katmakta bana destek ol. Hadi başlayalım. Hadi gelsin birinci soru. İnsanın besin maddeleriyle elde ettiği enerji için yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur diyor. Diyor ki Sinan, ısı enerjisine dönüşür. Evet arkadaşlar, biz bir gıda aldığımız zaman vücudumuzda ısı enerjisine dönüşür. Burhan diyor ki hareket enerjisine dönüşür. Evet, koşarız, zıplarız. Evet, Saliha da diyor ki kimyasal enerji olarak depo edilir. Evet, vücudumuzdaki yağlar kimyasal bir enerji olarak ne olacak? Depolanacak. Sonra ihtiyaç olduğunda açığa çıkacaktır. Öyleyse 3 arkadaşım da doğru söylemiş. Doğru cevabımız Edirne'ymiş. Verilenlerden enerji tasarrufu sağlayanlara tik, diğerlerine ise çarpı ile işaretlenirse aşağıdakilerden hangisi elde edilir diyor. Geri dönüşüm için tedbirler almak. Evet, tasarruf etmek istiyorsak biz geri dönüşüm için tedbirler almamız lazım. Hayatın her alanında enerji kullanımında israfa girmemek gerekir. Evet arkadaşlar, günümüzde artık enerji kullanırken mutlaka tasarruflu olmak zorundayız. İsraf etmememiz gerekir. Enerji ile ilgili öğrendiklerimizi ve duyduklarımızı ömür boyu uygulamak ve uygulatmak gerekir. Bence bu da doğrudur. Öyleyse doğru cevabımız Edirne çıktı. Yukarıdakilerden hangileri nükleer enerjinin dezavantajları diyor. Bak buraya bak. Dezavantajlarındandır. Yerkürede yenilenemez miktarda bulunmaktadır. Evet arkadaşlar, yenilenemez bir enerjidir. Atıklarının radyoaktif madde olması nedeniyle canlılar için çok tehlikelidir. Evet, burada radyasyon açığa çıkar demiştik. Fosil yakıtları daha çok tüketimine neden olur. Arkadaşlar, nükleer enerji kaynağı çok ciddi anlamda etrafımızda bulmak da zordur ve bunu işlemek de zordur.
Bu nedenle biz daha çok fosil yakıtları tercih ederiz nükleer enerji kaynağına ulaşıncaya kadar. Ancak nükleer enerji kaynağından önce fosil yakıtları kullanırız. Bu yüzden bu da bir dezavantajdır. Öyleyse 1, 2, 3 doğru cevap. Enerji tasarrufu ile ilgili yukarıdaki sloganlarda boş bırakılan yerler aşağıdakilerle doldurulduğunda hangisi boşta kalır? Nokta nokta savurganlığı bütçemizi eritir. Bence enerji. Enerji savurganlığı bütçemizi eritir. En ucuz enerji nokta nokta edilen enerjidir. Bence tasarruf edilen. Tasarruf edilen enerjidir. Bak bunlar gitti. Enerji daha güçlü nokta nokta için birikimdir. Evet, daha güçlü atılımlar için. Atılımlar için birikimdir. Evet, nokta nokta harcanan enerji kaybedilen emektir. Evet, gereksiz. Gereksiz harcanan enerji nedir arkadaş? Kaybedilen emektir. Öyleyse açıkta kalan D şıkkı göl oldu arkadaş. Eşit kütleli, bak bu önemli. Eşit kütleli Ahmet ve Hüseyin'in şekillerdeki gibi H yüksekliğine merdivenlerden ve asansörden 2T ve T sürede çıkıyor. Evet, burası 2T sürede çıkıyor. Burası T sürede çıkıyor. Enerjileri her ikisinde de MGH. Aynı yüksekliğe çıkıyorlar. Enerjileri de o zaman MGH'tır. Dolayısıyla enerjileri eşittir. Ahmet ve Hüseyin'in üzerinde yapılan işler eşittir diyor. Kesinlikle doğru. Kazanılan enerjiler aynıysa yapılan işler de eşittir. Bu durumlar için asansörün gücü Ahmet'in gücünden büyüktür. Güç neydi? Enerji bölü zaman. Dolayısıyla Ahmet, şöyle diyelim P Ahmet enerji bölü 2T Hüseyin diyelim. Evet, P Hüseyin diyelim. O zaman burası enerji bölü T'dir. Dolayısıyla Hüseyin'in daha yüksek bir güce sahiptir. Yani asansörün gücü daha fazladır. Bu da doğrudur. Ahmet ve Hüseyin'in güçleri eşittir. Bunu zaten doğru olmadığını söylemiştik. 1 ve 2 doğru cevap. Geldik 6. soruya. X, Y, Z cisimleri sürtünmesiz yatay yolda Bir daha okuyorum. Geldik 6. soruya. X, Y, Z cisimleri sürtünmesiz yatay yolda yatay kuvvetlerin etkisinde belirli sürelerde belirli miktar yol alıyorlar. Kuvvet, yol, sürat değerleri tablodaki gibi olduğuna göre bunları hareket ettiren sistemlerin güçleri Px, Py, Pz arasındaki ilişki nedir? O zaman ben X'in yapmış olduğu iş F çarpı X. O zaman X eşittir F çarpı X bölü 2T derim. Doğru mu? Bu bir. Peki Y'nin yapmış olduğu iş 2F. Görüyor musun 2F? Çarpı 2X. O zaman Y'nin gücü 4Fx bölü evet 1T sürede alıyormuş. Bu da 1T'ymiş. Geldik Z'nin yapmış olduğu işe. 2F çarpı X. Bak 2F burada, X burada. Peki PZ nedir? 2Fx bölü 2T'dir. Hemen o zaman şunları rahatla söyleyebiliriz. Evet burada bu, burada bu, burada da bunlar gittiğinde bu. Öyleyse P, Y büyük, sonra P, Z, sonra P, X doğru cevaptır. Evet hangi seçenekte var burada? P, Y, P, Z, P, X doğru cevabımız Adana'ymış. Basit bir soru. Şekildeki düzenekte dinamometre 100 jüllük enerji harcadığında X cismi evet 70 joule potansiyel enerji, 15 joule de kinetik enerji kazanıyor. Buna göre dinamonun verimi yüzde kaçtır? Arkadaş şunu söyleyebilir miydik? Verim, evet verim eşittir alınan iş bölü verilen iş. Yani alınan enerji bölü verilen enerji. Verim. Evet, hem potansiyel kazanıyor hem kinetik kazanıyor. Doğru mu? 70 artı 15'ten 85 yaptı. Peki ne kadarlık enerji verdik? 100 verdik. Öyleyse 85 bölü 100'den %85 verime sahipmiş. Doğru cevabımız Denizli'ymiş. Yerden h kadar yukarıdan V hızıyla fırlatılan cisim şekildeki yörüngeyi izleyerek L noktasında duruyor. Şimdi benim burada bir V hızım varmış. Yani E kinetik enerjim var. Artı bir de potansiyel enerjim var. Doğru mu? Hem kinetiğim hem potansiyelim var. Cismin yatayda aldığı yolun uzunluğu yani x mesafesi niceliklerden hangilerine bağlıdır? Arkadaş MGH MGH artı 1 bölü 2 MV kare. Buradaki ne? Toplam enerjim eşittir F sürtünme çarpı X'tir. Peki H yüksekliğine bağlı mıdır? Bağlıdır. Evet, yüzeyin cinsi neyi değiştirir? Sürtünme kuvvetini değiştirir. O zaman ona da bağlıdır. V hızının büyüklüğü zaten ilk enerjimizdir. Dolayısıyla ona da bağlıdır. 1, 2, 3 Edirne doğru cevap. Yatay ve sürtünmesi önemsiz düzlemdeki KLM cisimlerinin hız zaman grafikleri şekildeki gibidir. Evet, yatayda ve sürtünmesizmiş. Buna göre hangi cisimler üzerinde iş yapılmıştır? Arkadaş, iş yapılabilmesi için bir sistemin enerjisi değişmesi gerekiyordu. Yani kinetik enerjisi artması ya da azalması, potansiyel enerjisi artması ya da azalması gerekiyordu. Dolayısıyla yatayda olduğu için bunun potansiyel enerjisi olmayacak. O zaman kinetik enerjinin artması K'nın hızı artmış, kinetiği artmıştır. L ise hızı sabit, potansiyel enerjisi de olmadığına göre yatayda. Dolayısıyla burada iş yapılmamıştır. Peki M'de ne olmuştur? Cismin hızı azalmış, yani kinetik enerjisi azalmıştır. O zaman M'de de iş yapılmıştır. Hatta negatif iş yapılmıştır. K ve M Denizli doğru cevabımız. Şekildeki kavram haritasında numaralı kutulara gelebilecek uygun sözcükler aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi yenilenemez enerji diyor. Demek ki burası yenilenebilir. Peki yenilenebilir ve yenilenemez diye biz neyi paylaştırıyorduk? Enerji kaynakları. Öyleyse enerji kaynakları yenilenebilir. Peki yenilenemez enerji kaynağına örnek doğalgaz. Evet, buradaki C şıkkında doğalgazı da söyleyebiliriz ve doğru cevabımız Ceyhan. K cismi yatay yolda F kuvvetiyle çekilirken sabit hızla, bak burası önemli yine, sabit hızla, görüyor musun? Hareket ediyor. Cisme F kuvveti x kadar yol aldırdığında kuvvetin yaptığı iş omega kadardır. Yani omega eşittir F çarpı x. Peki sürtünme kuvvetinin yapmış olduğu işte eksi F çarpı x'tir. Neden? Çünkü sabit hızla gittiğine göre sürtünme kuvveti de F kadardır. Doğru mu arkadaş? Peki diyor ki cisme yatay 2F kuvveti 2x yolu alana kadar uygulandığında bu kuvvetin ve sürtünme kuvvetinin yaptığı işlerin sütun grafiği aşağıdaki hangisi gibi olur diyor. Arkadaş ben şunu söyleyebilirim. Bak buraya 2F çarpı 2x'e ne derim ben? 4 omega. Peki sürtünme kuvvetinin yapmış olduğu iş ise hala F kadardır ama 2x uygulanmış. O zaman burası da eksi 2 omega'dır. Öyleyse şunu söyleyebilir miyiz? Evet. Burada 4, burada 4. Bunlar gitti, gitti. Burada 4, 4 doğru. Peki sürtünme kuvvetinin yapmış olduğu iş burada 1 olmuş, burada 3 olmuş, burada 2. Öyleyse doğru cevabımız Bolu'dur arkadaş. Yani sürtünme kuvvetinin yapmış olduğu iş yine F çarpı 2x oldu bu sefer. 3 kavram bir daha okuyorum. 12. soru. 3 kavram biri diğerini kapsamında olacak biçimde kümelendirilmiştir. Bu önemli. Biri diğerinin kapsamında olacak şekilde. Buna göre küme içindeki 1, 2, 3 boşluklarına aşağıdaki kavramlardan hangileri gelebilir diye soruyor. Şimdi bir kere enerji, kinetik enerji, kütle. Şimdi 1'e enerji diyelim. Doğru, enerji ne yapar? Hepsini kapsar. 2 kinetik enerji olsun. Peki E kinetik enerji de şu değil miydi? 1 bölü 2 m v kare. Yani şu da diyebilirdi aslında. Enerji, kinetik enerji, hız, hareket. Bu da doğrudur. Peki kinetik enerji kütlesi olmayan bir cismin kinetik enerjisi vardır diyemem. Dolayısıyla ben A şıkkının doğru olduğunu düşünüyorum. B şıkkını konuşalım. Kinetik enerji 1'de. Potansiyel enerji kinetik enerji de tamamen farklı şeydir. Mekanik enerji, C şıkkı için konuşuyorum. Yükseklik potansiyel enerjiyi kapsar. Evet, potansiyel enerji. Mekanik enerji hem potansiyel hem kinetiğin toplamıydı. Kütle, hız, yükseklik bu da olmadı zaten. İş, enerji ve güç ise arkadaşlar birbirinin dönüşümleridir. Türevleridir. Dolayısıyla doğru cevabımız Adana'dır. Termik santrallerdeki elektrik enerji dönüşümü verilenlerin hangi sıralamasına göre gerçekleşir? Şimdi burada sıralamayı soruyor bana. Kimyasal enerjinin ısı enerjisine dönüşümü. Evet arkadaş, termik santral demek kömürü biz ne yapıyoruz? İlk önce yakıyoruz. Yani kimyasal enerjiyi ısıya dönüştürüyoruz. Birinci sıra bu. Evet, bir yazalım buraya. Daha sonra ısı enerjisi de evet dönüştürmüş olduğumuz kimyasal enerji, ısı enerjisini hareket enerjisine dönüştürüyoruz ki oradaki buharla beraber bir şeyleri döndürmemiz lazım. Bu da ikinci sıradadır. Hareket enerjisini evet döndürdüğümüzde artık elektrik enerjisine dönüştürmemiz lazım. Bu da üçüncü sıradadır. 1, 2, 3 yani A şıkkı doğru cevaptır. Biraz sayısal bir soru ama kolay bir soru.
Sürtünmesi önemsiz ortamda sabit makara ile kurulmuş şekildeki düzenekte 8 kilogram kütleli cisim sabit hızda. Yine burası önemli. Neden önemli? Cismin kinetik enerjisi değişmeyecek demek. 10 metre yukarıya çıkaran işçi kaç jül enerji harcamıştır? Ya arkadaş ben buradan buraya ne kazandırdım? E potansiyel enerji kazandırdım. O da MGH kadardır. Doğru mu? Peki o zaman E potansiyel enerji eşittir 8 çarpı 10 çarpı 10'dan o zaman potansiyel enerjim eşittir 800 jüldür. Yani A şıkkı doğru cevap. Geldik 15. soruya. Güzel bir soru, dikkat et. Düşey kesiti verilen sürtünmesi önemsiz yolun K noktasından serbest bırakılan cisim L, M, N, P noktalarından geçmektedir. Buna göre cisim hangi noktalardan geçerken potansiyel enerjisi sıfırdır? Şu ifadeyi kaldırıyoruz. Burada bu yanlış olmuş. Zaten size vermiş olduğum föyde bu yok. Şimdi arkadaş burada bir potansiyel enerjimiz var. Buraya geldiğinde tamamı kinetik enerji oldu. Doğru mu? Peki ne oldu burada? Hem yükseldi, hem kinetik oldu, hem potansiyel oldu. Peki dinle. Buraya geldiğinde sadece kinetik enerji var. Şimdi ben şunu söyleyebilirim. L ve M sanki hiç potansiyel enerji yokmuş gibi düşünebilirim. L ve N'de. Ancak arkadaş P'ye geldiğinde ne oldu? Buradaki kinetik enerjinin içerisinde biraz daha potansiyel enerji geldi. Görüyor musun? Ve buradaki kinetik enerji daha fazla oldu. Neden arttı? Çünkü N'nin P'ye göre bir potansiyel enerjisi var. Öyleyse hiç potansiyel enerjinin olmadığı yer P, yani Bolu doğru cevaptır. Önemli bir soruydu. Çok öğrenci L ve N der buna. Ancak N noktasındaki kinetik enerjinin üzerine biraz daha enerji ekleniyor. P'ye gelirken kinetik enerjimiz artıyor. Dolayısıyla P'deki kinetik enerjimiz N'deki kinetik enerjisinden büyükse demek ki bir potansiyel enerji vardır. Doğru cevabımız B şıkkı. Geldik son soruya. 16. sorumuz. Yukarıda verilen şekillerdeki durumlarla ilgili yargılanan hangileri doğrudur? Şekil 1'de yer çekimi kuvveti varil üzerine iş yapmıştır. Evet, cisim ne oluyor? Aşağı doğru inerken ne kazanıyor? Kinetik enerji kazanıyor, doğru mu? O zaman buradaki potansiyel enerji kinetiğe dönüşüyor. Yani yer çekimi kuvveti iş yapmıştır. Şekil 2'de adam varil üzerinde iş yapmıştır. Evet, varil V hızına ulaşıyor ve adam burada bir kuvvet uyguluyor. Dolayısıyla bu cisim üzerine bu adam bir iş yapıyor.
Şekil 1 ve şekil 2'de yapılan işler yalnız ısıya dönüşmüştür. Arkadaş, ısıya dönüşmüş olabilir sürtünme varsa. Ancak aynı zamanda dönüyor. Aynı zamanda hareket ediyor. Yani kinetik enerjiye dönüşmüştür. Yalnızca ısıya dönüşmüştür. Bu ifade yanlış oldu. Doğru cevabımız Ceyhan 1 ve 2'dir. Evet, şimdi kendine güven testi de bitirdik. Çok seri bir şekilde bu testi de geçelim. Ve son testimiz olan çöz bitir çözeceğiz. Ondan sonra da bu ünite bitmiş olacak. Abone olmayı unutma. Arkadaşlarına tavsiye etmeyi unutma. Kendine çok iyi bak. Ders çalışmaya devam et. Seviliyorsun. Görüşmek üzere.